Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite'ta eee, yeni bir şey deneyeceğiz. Yani mazi modda yeni bir challenge deneyeceğiz. Yani mazi mod mazi modda bir öncekinde A R challenge yapmıştık. Şimdi ise eee, ne hafif makineli. Heh, hafif makineli challenge yapacağız. Şimdi herkese iyi seyirler efendim. Yayınıma gelen herkes hoş gelmiş. İnşallah. Gelen olmuş. Ben de bir açalım. <clears throat> Yapıştır. Bu arada arkadaşlar yayındayım ve canlı yayınlarımızı da herkesi bekliyorum. Haberiniz ola. Haydi bakalım. Öncelikle e, hem yayındaki eğer gelen bir arkadaşımız olursa ya da gelen varsa da şunu söyleyelim. Hem video kaydındayım hem de ayrıyetten de canlı yayındayız. Video kaydımı e, duruma bağlı, yani sonlandırdığım zaman şey yapmayın arkadaşlar, yani canlı yayın devam edecek. Bakalım nereye inebiliriz? Son sanayiye inebiliriz. Bir oraya deneyelim, bir değişik jenerasyon deneyelim. Bu arada bu hem YouTube videosu olduğundan mütevellit bir challenge'ımız var. Hafif makineli şeklinde. Oyunda zaten bir tane yanlış bilmiyorsam hafif makineli var. Ve e, kendime de bir kural bu tabii ki de. Hani belirli şeyler sadece serbest. Ben şu yayın başlığına da ufak değişiklik yapsam mıydım acaba? Ya da gerek yok. Tamam. Buraya inen oldu mu acaba ya da inen gelen var mı? Dikkat etmedim hiç.
Bakalım. Şurada bir şey var mı? Allah, yanlışlıkla silah aldım direkt. Bu şey değil. Sadece hafif makine challenge bu A R silahlarını rakiplere vermemek için <laughs> alıyorum sadece, o kadar. Birazcık güven şeyi yani bu. Bakalım verecek mi? Hafif makine geldi. Evet. Sakladım. Allah. Aynen bundaki susturucu hafif makineleri istiyordum da o yüzden atladım. İşte bakalım, devam. Şurada kalkanımızı da açalım. Temiz temiz. Bakalım, portatif kale alalım. Evet. Şu an istediğim iki silah var. Ee, arkadaşlar. Ve bu challenge'ı yerine getirmeye çalışacağım tabii ki de. E, bir potra bu. Alalım. Baya bir dışındayız muhtemelen. Ama iki dakikamız varmış. Devam edelim biz. Trambolini alalım. Lazım olacak birazdan. Çatı katına çıkıp şimdi yapabileceğim bir yer alan var mı diye. Buradan herhalde çıkılıyordur diye. Aynen doğru. Medkit. Bunu burada bırakırsam kimse bulamaz. Gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, siz de e, yorumlarda e, görmek istediğiniz challenge'lar varsa onları yazın. Hani değişik değişik challenge'lar deneyebiliriz.
Aynı şekilde canlı yayında da özel bir istek olursa o şekilde ufak bir challenge deneyebiliriz. Trambolin için bence daha erken olabilir mi? Heh. Benim mavim varmış. Önce onu aldım. Mermisi sonra aldım. Burada da var. Hadi güzel bir silah ver bakalım. Vermedi. Eh, şansımızı gidelim. Oo. Yetişmeyi denerim. Çünkü trambolini hemen kullanmak istemiyorum. Buradan da Instagram'a da hikaye atalım. Bu arada Instagram'ı da günlük hayatımda genel anlamda kullanıyorum. Hani oradan da takip etmek isteyen varsa seve seve takip edebilir. Yani şu anda gayet iyi bir challenge'da da gidiyoruz. Bunu da ayarladım. Ah. Dur. Hikayeyi de attım. Yani genel anlamda yayınlarımı duyurmaya çalışıyorum ancak zaten yüzlük yüzlük kuyruğuna gelmişim. Burada da zaten çatışma sesi var. O beni bir ürkütmedi değil. Heh. Ya şimdi yeni şey nerede? O birazcık daha üst tarafa doğru çıkmamız.
Trambolinimizi şu anda kullanabiliriz bu şeyde. Zaten map neredeyse kapanmış, yüzde sekseni falan. Map de çok büyük olmadığı için edemiyorum tabii. Ben bir tık daha yakınlarına girmem lazım. Tamam, biz buradan bir şekilde kurtulduk. Gayet güzel bir ikili avlamamız var. Ya bu modları ben şu anda sıfır inşaada deniyorum. İsterseniz battleroyale ve, e, ve benzeri şekilde de deneyebiliriz. Çok güzel silahlar var da ha işte dokunamıyorum. Tabii ki şu andaki video için geçerli. Hani o yüzden dokunamıyorum. Birazdan canlı yayınımda yani daha farklı şekilde davranacağım. Ama tabii ki de hafif makinenin her zaman avantajı olur. Dezavantajı da var da daha çok avantajlı bir durumu. Daha seri atar. O bakımdan. Ortaya gi-, hadi gidelim. Bir tane taret var. Taret olması. Taret dedim, tuzak. Allah. Orada da varmış. Bana çarptı. Hemen kalkanamıyor da attı. Tabii ben onu fark edemem. Doğal olarak. Gayet safe olduğumuzu varsayarsak şu anlık görüntü o. Biri geliyor.
Ben kurduğumuz tuzak işe yarayacak mı? Gelsin de görüyorum da benim mermilerim boncuk gibi bir şey olduğu için şu anda çok değil yani. Oo, biri sniper denedi. Oyunda son beş kaldı. Ben de gördüm adamı da. Çok uzağımda geziyor. Çok. Ama Ben de şey yapacağım. Adam birini tahmin ettiğim bir yerde büyük ihtimalle. O yüzden alan kapana kapana oynamayı. Arkamızdan gelen olma ihtimali çok yok. Ama mıydı? Şu evde ya da şu evde adam. Demedim mi? Ama benim şeye ihtiyacım yok şu anlık. Ne bir trambolin ne de bir şeye. Allah. Evet. Hemen kitimiz var. Hayret bir şey ya. Alanı da bende bitirdi. Normalde olsa olmaz. Tabi şanslı tahminimiz var. Ve başaramadık. Evet arkadaşlar, video kaydımızdan yani şimdilik sadece bu kadar olsun. Biz e, canlı yayınımızdan devam edeceğiz. Lütfen siz de e, abone olup bana destek olursanız çok de herkese tekrardan beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ve yorumlarda istediğiniz bir challenge fikri varsa kesinlikle yazın. Şimdilik sadece sağlıcakla kalın diyorum. Canlı yayından devam ediyoruz.